Zeka, beynin öğrenme, öğrenilenden yararlanabilme, yeni durumlara uyabilme ve yeni çözüm yolları bulabilme becerisidir. Ortalama insan IQ'su 100'dür. Yeni doğan bir bebeğin potansiyel zekası ise 140'tır. Eğer insanlar doğru yönlendirilmezse potansiyel zeka seviyelerinin altında, hatta ortalamanın bile altında kalabilirler. Sadece bebeklikte veya çocuklukta değil, yaşam ve öğrenme devam ettiği sürece zeka gelişir. Kaynaklara ulaşım şansı, kültürel oluşum ve ailesel faktörler izin verirse zeka gelişmeye devam eder. Beyin her zaman bize yardımcı olmak üzere kodlanmıştır. Eğer biz onu eğitmezsek, çalışmazsak yardım seviyesi düşecektir. Çok öğrenen bir kimse az öğrenenden daha zekidir. Bazı aktivitelerin bilimsel olarak zeka geliştirdiği kanıtlanmıştır. Beynin bölgeleri arasında yeni bağlantılar oluşturan bu aktiviteler insanları daha zeki hale getirebilir. Bunlardan 5 tanesini paylaşmak istiyorum. Meditasyon. Beynin 3 boyutlu aktif bölgelerini tespit etmek için kullanılan fonksiyonel manyetik rezonans görüntüleme taramaları düzenli meditasyonun beyin yapısına olumlu etki ettiğini ortaya çıkarmış. Hafıza, işlev, dikkat aralığı ve odaklanma gibi beyin aktiviteleri meditasyon ile geliştirilebilir. Bu aktivite sayesinde daha çok çalışan beyin gelişime daha açık oluyor. Dünyanın önde gelen kuruluşları çalışanları için meditasyon dersleri sunmakta. Bir müzik aleti çalmak. Bir müzik duyduğumuzda beynin birçok farklı bölgesi etkin olarak harekete geçer. Bir müzik aleti çaldığımızda ise bu etki daha belirgindir. Müzik ile yakından ilgilenen insanların işitsel yetenekleri yüksektir. Bir müzik aleti çalmak ise kasların kontrolü ve koordine hale gelmesini sağlar. Hem işitsel, hem bedensel hem de görsel birçok aktiviteye aynı anda komut veren beyin daha da gelişmiş oluyor. Bilim insanları erken yaşlardan itibaren müzik ile ilgilenen kişilerin güçlü odaklanmaya sahip olduklarını ve depresyon, kaygı gibi durumlardan uzak durduğunu, ayrıca duygularını kontrol etmekte güçlü olduklarını söylüyorlar. Dil öğrenmek. Helsinki Üniversitesi'ndeki bilim insanlarının araştırdığı incelemelere göre yabancı dil öğrenmek beynin elastikliğini ve bilgi işleme yeteneğini geliştiriyor. Öğrenilen dil sayısı arttıkça bilgi işleme yeteneği daha da verimli hale gelebiliyor. Yapılan deneylerde yabancı bir dil bilen insanların beyinlerindeki elektriksel aktivitelerin daha yüksek olduğu ortaya çıkmış. İki ya da daha fazla dile hakim olan kişilerde dikkat dağınıklığı karşısında odaklanma, iki seçenek arasında karar verme ve konu dışı bilgileri önemsememe gibi beyinsel yetenekler daha gelişmiştir. Düzenli spor yapmak. Aslında bu maddeyle ilgili büyük lider Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel bir sözü var. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Bilim adamları da Atatürk'ün 100 yıla yakın bir süre önce söylediği bu sözü artık doğrulamış durumda. Düzenli spor yapıldığında öğrenme, odaklanma ve hafıza ile ilgili beyin hücreleri daha hızlı üreyerek artışa geçiyor. Illinois Üniversitesi'nden Dr. Charles Hillman'ın yaptığı araştırmaya göre spor sonrası hafızanın bulunduğu beyin bölgesinde aktivite artışı saptanmış. Depresyon gibi beynin işleyişini bozan rahatsızlıklardan kurtulmak için de birçok psikolog hastalarına düzenli spor yapmayı önerir. Okumak.
En başta da söylediğim gibi çok öğrenen bir kimse az öğrenen birinden daha zekidir. Öğrenmenin en önemli yollarından biri de okumak. Dergi, gazete, kitap veya ilgilenen içerikle ilgili bir internet sitesi. Okumak hem yeni bir şeyler öğrenmenizi sağlarken hem duygusal zekayı geliştirir hem de analitik, problem çözme yeteneklerimizi arttırır. Yeni öğrenilen her şey beynin ufkunu genişletir. Zekayı geliştirmek için bu saydıklarımdan başka bilimsel olarak kanıtlanmış başka yollar da bulunmakta. Ben hem günlük hayatta hem de iş hayatında bize yarar sağlayacak olanları seçmeye özen gösterdim. Kendi kişisel gelişimimiz için bu aktivitelerden bazılarını yapmak sadece insani olarak bir şey katmayacak, zeka kapasitemizin ufkunu da genişletecek.